Merhabalar. Canlar, bugün pizza yapmak istedim ve size mayalı bir hamur hazırlayacağım pizza yapmak için tabanına. Şimdi ön çekimi kaçırdım ama hemen söylüyorum size. Bir paket instant maya toz halinde olanlardan, bir doruk ya da 2 tatlı kaşığı doruk şeker, toz şeker, bir su bardağı da ılık su koydum. Bir 15 dakika bekledikten sonra gördüğünüz gibi böyle bir mayalanma gerçekleşti. Bu ön maya hali, mayayı kabartma haliydi. Şimdi bunun içerisine güzelce bir bardak sıvı yağ ekliyorum. Sonra 2 kaşık tuz ekledim. Bu arada hemen sizi kameraya kayda almadan önce bir bardak ılık süt ekliyorum. Ve alabildiğince de un ekleyeceğim. Burada da gördüğünüz gibi sosum var. Buraya ne yaptım? Tabanına sürmek, hamuru açtıktan sonra tabanına sürmek için sos oluşturdum. Azıcık sıvı yağ koydum tavama. Sonra 2 diş sarımsak doğradım. Gördüğünüz gibi beyaz beyaz gördüğünüz şeyler sarımsaklar. Bir tatlı kaşığı kadar salça koydum. Onu birazcık böyle kavurdum. Hemen akabinde 2 tane orta boy domatesi rendeledim içerisine. Ve şimdi gördüğünüz gibi kaynıyor. Birazcık da tuz attım. Bunu tabanında sos olarak kullanacağız. Pizza tabanı sosu olarak kullanacağız. Gördüğünüz gibi ben pizzamı mantarlı karışık yapacağım. Mantarlı, sucuklu, biberli, zeytinli. En son üstüne de kaşar tabii koyacağım. Evet. Gördüğünüz gibi hamura geçelim tekrar. Hamurumu görüyorsunuz. Biraz karıştırdım. Bu hale aldı. Şimdi tekrardan elimi çıkartıp kaşığı soktum. Gördüğünüz gibi bakın kenardan nasıl ayrılıyor görüyor musunuz? İşte bu şekilde. Ama şu şekilde eli de hafif hafif de yapışıyor. Bunu bu şekilde bırakacağız. Üzerini bir nemli bezle örteceğiz. Mutfak el bezesiyle. Bu kendini kabaracak. Ondan sonra yaklaşık 1 saat 45 dakika sonra hamurumuzu kabarmış bir şekilde açacağız. Birazdan kaydımızı orada devam ediyoruz. Görüşürüz. Evet, gördüğümüz gibi benim vaktim çok fazla kalmadığı için sadece 30 dakika dinlendirdim. Hamurum bu şekilde. Şimdi güzelce yeri unlayacağım. Koyacağım masanın üzerine şu şekilde. Güzelce unlayacağım. Bayağı yumuşak biliyorsunuz hamurumuz. Şimdi hamurumu çıkartıyorum bunun içine. Üzerine de biraz un serpiştirdim. Şimdi şöyle elimle kenarlardan ortaya doğru topluyorum. Gördüğünüz gibi ne kadar yumuşak bir, ne kadar pamuk gibi, ipek gibi bir hamur. Şimdi toparlandığında daha da fark edeceksiniz bunu. Gördüğünüz gibi bakın şahane, görüyorsunuz değil mi?
Böyle böyle unu yediriyorum etrafından ve açılacak kıvama gelene kadar bu şekilde çevittiriyorum. Harika bir hamur oluyor. Yeterli gelmezse kenarlara koyduğumuz un bir parça daha ekleyebiliriz. Ben de bir parça daha ekleyeyim şu anda. Şöyle üzerinden doğru. Evet, bu şekilde eklemeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi şahane bir hamur oldu. Şimdi yere tekrar açacağım hamuru artık. Pizza hamurunu hale getireceğim. Yalnız bunu biraz büyük hamuru. O yüzden ikiye böleceğim. İki seferde açacağım. Bu şekilde düzledim hamurumu. Gördüğünüz gibi. Şimdi oklavayla açacağım bunu. İkinci parçam da burada duruyor. Birazdan da onu ele alacağım. Açalım, görüşelim tekrar. Bu arada pizza malzemelerimi göstereyim size. Biberleri küçük küçük doğradım. Zeytinleri de ayıkladım. Bol mantarlı yapacağız mantarımız. Az bir sucuğumuz vardı, onu ekledim ve taze soğan. Sosumuzu da aldım. Şimdi hamurumuzu açıp içine yerleştirdim. Destek alıyorum çekim için. Güzelce sosu dibine. Önce şöyle kabarmaması için mayalı hamur ya. Biraz çentik atıyoruz ki kabarık kabarık olmasın. Yeterli. Sonra güzelce sosumuzdan domatesli, salçalı ve sarımsaklı sosumuzdan tabana yayıyoruz bu şekilde. Ondan sonra harika bir lezzet oluşturacağız. En son tabii bir de kaşar rendeledik. Kaşarı da serpeceğiz. Bir tabana, bir de hafif de en üstte de serpeceğiz. Şöyle ben ikiye bölüyorum sosu da çünkü iki hamur parçam oluştu biliyorsunuz. Evet. Şimdi az bir rendelediğim kaşardan şöyle kaşardan serpeleştiriyorum hafif tabanına. Şimdi üzerine biraz sucuk dizeceğim. Şöyle çocuklar olunca bol bol bu tür şeyler maalesef tüketiliyor. Çok sağlıklı olmasa da arada yapıyoruz. Üzerine biraz biber serpiyorum. Yeşil biberimiz, Charleston biber. Çok lezzetli oluyor. Biraz zeytin. Zeytin biliyorsunuz cennet meyvesi.
Ve taze soğan. Taze soğan yoksa da kuru soğan yapıyorum. Soğan çok yakıştırıyorum çünkü ben pizzaya. Şahane oluyor. Ve tabii ki bol mantar. Mantarsız olmaz. Bu büyük büyük mantarlar bulmuştuk bir de. Pazardan aldık bunları taze taze. Şimdi pizzaya çok yakışıyor. Daha önce test ettim. Denedim. Çok lezzetli oldu. Sizlerle de paylaşmak istedim. İstedim şöyle şöyle irilikte. Yarısını göstereyim size. Böyle bulursanız pizzada da böyle minik minik doğramak yerine iri iri hem lezzetli hem de güzel oluyor. Bol bol diziyorum. Ailede herkes bol mantarlı seviyor. Böyle. Fırınımı bu arada 180 dereceye açacağım. Yaklaşık üzeri kızarana kadar diyeyim. Kaşarlar eriyene kadar fırında kalacak. Kenarda hamurlarını, şu kenardaki hamurları da böyle hafif rengi dönecek. Hafifçecik dönüyor. Yani yumurta sürmediğimiz için kızarmıyor ama hafif bir şekilde rengi dönmüş oluyor. Bütün boşlukları dolduruyorum. Her yer mantar. Bol mantarlı pizza maximus olacak bu artık. Yok başka böyle pizza diyebilirim yani. Hazır sipariş ettiğimizde de yani mantarı arıyoruz çünkü içinden. Böyle zamanlarda en güzeli anne usulü evde yapmak. Pandemi de bize bir fırsat oldu. Evet. Ve kalan son üzerine azıcık da şöyle kaşarlarımı serpeleştiriyorum. Kaşar onları birbirine bağlayacak çünkü. Evet, fırına girmeye hazır. 180 derece fırına atıyorum. İkinci hamuru açıyorum şimdi ama göstermeden edemeyeceğim. Yani şu hamurun pofudukluğuna, şu güzelliğine bakın. Öyle güzel ipek gibi, inanamazsınız. Yani böyle böyle yiyesi geliyor insanın. Dokundukça yumuşacık yumuşacık. Evet, merdane oklavayla açmaya devam ediyorum. İkinci hamurumu da açtım. Yağlı kağıt serdiğim tepsime döküyorum. Döşüyorum, özür dilerim, döşüyorum. Şu şekilde elimle düzeltiyorum. Bunu küçültmeyeceğim ki başka hamur bırakmayayım diye. Evet, şöyle oldu. Yine aynı şekilde kendi kendime çekim yapınca gölgem çıktı ama şöyle yapayım. Evet, böyle daha iyi oldu. Gölge çıkmadı. Yine tekrardan domates sosundan tabanını güzelce döşeyeceğim. Şurada bir kat gibi oluştu ama onun altına şimdi sosumuzu koyarız şöyle. Onu da üzerine kenar gibi kıvırırız. Farklı olur. Hem de daha arası dolgulu olduğu için de daha bile farklı lezzet verir. Evet, şu şekilde.
Bir yemek kaşığı bu işi yapmak için yeterli oluyor. Gördüğünüz gibi yemek kaşığının sırtıyla güzelce yerleştirip sıvıyorum böyle. Bıçakla tereyağı ekmeğe sürülür gibi sosu da pizza hamurunu biraz güzelce sürüyorum. Hatta şöyle dökelim, tamamını hiç kalmasın. Evet. Tavamızdan boca ettik. Evet. Şu kenarlara güzelce götürelim. Evet. Üst kısmına da gelsin biraz. Evet. Soslanmadık yer kalmadı. Yine aynı şekilde. Evet, şuralara da geldi. Yine aynı şekilde tabanına birazcık kaşar peyniri dökeceğim. Şöyle az bir şey ki tabanla tavan birbirini bağlayacak. Sonra taze soğanımı yine bolca döküyorum. Soğanı çok seviyoruz. Biliyorsunuz probiyotik, antibiyotik, soğanda her şey var. O yüzden bol bol taze soğan da mevsimi şimdi. Bol bol taze soğan tüketmeye çalışıyoruz. Kuru soğan zaten sürekli tüketiyoruz ama taze soğan da tüketiyoruz bunun yanında. Evet, kalan biberlerimizi döküyoruz. Güzelce üzerine şöyle biberlerimizi serpiştiriyoruz. Yani yemek seçirmemeye çalışıyorum. Evdeki çocuklar da ev ahalisi de yemek seçmiyor. Mümkün olduğunca üzerimize kalan sucuklarımızı koyalım. Şöyle dizelim. Evet. Yani görüntüsü iştah kabartıyor açıkçası. Tüm vaktimizi böyle güzel şeylerle harcasak keşke. Evet, kalan zeytinlerimizi de koyuyorum. Yaklaşık 15-16 tane zeytin doğramıştım. Şöyle. Çekirdeklerini ayırdım. 2'ye 3'e böldüm. O şekilde. Ve kalan mantarlarımızı koyuyorum. Evet, şu şekilde. Fırınım iki tepsiyi bir arada pişirebiliyor. Sizin de fırınınız eğer öyleyse. Ben şimdi bir tanesini fırına az önce attım altına. Bunu da üstüne atacağım. Yaklaşık altındakinin tabanı kızarmaya başladığında onu üsttekiyle yer değiştireceğim. Üstteki de üst kısmı kızarmış olacak. Böylelikle eş zamanlı olarak her iki pizzamı da pişirmiş olacağım. Evet, şöyle dizmeye devam ediyorum.
Hemen atacağım. Yaklaşık 20-25 dakika kadar bir zaman pişmeleri alıyor. Her fırından fırına değişir tabii ki bu. Sizin fırınınıza göre kendiniz bunu ayarlayın. İlk denemenizde daha kısa sürede başında olun ki başka bir sonuçla karşılaşmayın. Bu kadar emek veriyoruz. Bu kadar lezzetli şeyler yapıyoruz. Sonucumuz hüsran olmasın. Ama afiyetle, lezzetle, bol bol sağlıklı, mutlu günlerde yensin. Evet. Bu da ikinci pizzamız. Evet. Bu da gidiyor fırına. Hemen fırınımızın kapağını açalım. Gördüğünüz gibi bakın diğeri biraz fırında şu şekilde oldu. Evet. Bunu da üst kata atıyorum. Evet. İkisi birden oldular şimdi bu sefer gördüğünüz gibi. Pişince bakalım.
Kalın değil, ince yufka olduğu halde.
Evet, şimdi artık son halini gösteriyorum size. Fırından çıktı pizzamız. Afiyet olsun. Gördüğünüz gibi kenarları şöyle hafifçe kızarıyor. Bu kadar. Afiyet olsun. Bol kayıtta görüşelim inşallah. Bol bol kayıt alacağım. Beni izleyin, abone olun ve takip edin. Beğeni yapmayı da unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.